Efendim, odamız üyeleri, tamirci arkadaşlarımızla birlikte Almanya ülkesine eğitim için, eğitim amaçlı Leonardo Nisi programından Avrupa Birliği'nin bir projesiydi. Onun kapsamında 15 günlük bir seyahatimiz oldu. Orada araçların yeni çalışma sistemleri, elektrikle çalışan, doğalgazla çalışan araçlar üzerinde incelemelerde bulunduk. Kültürel faaliyetlerde bulunduk. 15 günlük gezi sonucunda tekrar ülkemize döndük. Bu proje geçen yıllarda BOTSO, açılımı Bornova Tamirciler Odası ile birlikte bir projemizdi. Uşak'tan 4 kişi ve İzmir'den 2 kişi olarak da Almanya'nın Paderborn kentine, oradaki eğitim merkezinde eğitim almak amacıyla gittik. İyi izlenimlerle döndük. Yaptığımız incelemelerden yeni şeyler öğrendik. Bizim için çok faydalı oldu. İşin güzel tarafı, son döneceğimiz gün odamız adına, Uşak Ziraat Aletleri ve Tamirciler Esnaf Odası adına tekrar bir proje yapmıştık Ulusal Ajans'a. Türkiye'de birinci olarak bu projemizde geçmiş bulunuyor. 35 kişi, 2 tanesi engelli, 2 tanesi de bu engellilere refakatçi olaraktan tekrar yeni proje kapsamında önümüzdeki günlerde İspanya ve Almanya kurslarımız var. İnşallah bu kursları da başarıyla gidip orada arkadaşlarımıza yeni tecrübeler, mesleki öğrenimler kazandırıp geri dönmeyi amaçlıyoruz. Bu konuda odam ve esnaflarım adına çok sevinçliyim. Diğer odalarında inşallah projeleri geçer. Uşağımızı yurt dışında en iyi şekilde temsil ederiz ve esnafımıza, sanatkarımıza yeni ufuklar açarız diye düşünüyorum. Ayrıca bu konuyla ilgi gösterdiğiniz için, bizlerle bu konuyu paylaştığınız için sizlere de teşekkür ederim. Sağ olun.